Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü desteğiyle her yıl Dalyan İztuzu Kumsalı'nda yürütmüş olduğumuz kumsal izleme ve yuva koruma çalışmalarına bu yılda bütün hazırlıklarımızı yaparak başladık. Kumsaldaki ihtiyaç duyulan bölgelerdeki yuvaların ölçümlemesi için kullanılan kazıkların numaraları veya sayıların hepsi kontrol edildi. Eksik olanlar yerlerine yerleştirildi. Kumsalda koruma amacıyla kullandığımız predasyon kafesleri ve insanları bilgilendirici nitelikte üzerinde bilgi tabelası olan kum üstü koruma kafeslerimizin tamamını İztuzu kumsalındaki uygun bölgelere yerleştirdik. Bu kapsamda gönüllülerimiz ve ekip arkadaşlarımızla birlikte havaların güzel gitmesini ve içinde bulunan deniz suyu sıcaklığı veya hava sıcaklığını da göz önünde bulundurursak aslında önümüzdeki günlerde anaçların çıkıp Dalyan İztuzu kumsalında sezonun ilk yuvalarını yapacağını düşünüyoruz, inanıyoruz. Bunun için de gerekli hazırlıklarımızın tamamını yaptık. Bu kapsamda ekibimizle birlikte aslında bu nadide ve güzel misafirlerimizi bu özel ortamda ağırlamak üzere bütün hazırlıklarımız tamam, gelmelerini bekliyoruz.